Programımızın ikinci konuğu Ayhan Sökmen, Rast makamında şarkılar seslendirecek. Programın ara taksimini kemanla Emine Gönülden yapacak.
Gittin bırakıp sevgimi soldurmadı yıllar. Gittin bırakıp sevgimi soldurmadı yıllar. Hala geleceksin diye aşkın beni bağlar. Hala geleceksin diye aşkın beni bağlar. Kumral saçımın üstüne serpildi beyazlar. Kumral saçımın üstüne serpildi beyazlar. Hala geleceksin diye aşkın beni bağlar.
Hala geleceksin diye aşkın beni bağlar.
TRT Nağme.
Sâgarda değil, sâkî-i zîbâda gözüm yok. Sâgarda değil, sâkî-i zîbâda gözüm yok. Gülşen ne demek, kum beyimin ada gözüm yok. Gülşen ne demek, Kum beyimin ada gözüm yok. Bir haleti digerle gönül hastadır ama, bir haleti digerle gönül hastadır ama. Mecnun bile olsam yine Leyla'da gözüm yok. Mecnun bile olsam yine Leyla'da gözüm yok. Yıllar var ben onu hiç unutmadım. O beni sorar mı, hatırlar mı ki? Yıllar var ben onu hiç unutmadım. O beni sorar mı, hatırlar mı ki? Büsbütün silinip gitti mi adım? Gönlünün vefası bu kadar mı ki?
Bütün silinip gitti mi adım? Gönlünün vefası bu kadar mı ki? Sen uzaklarda kimler ağlıyor? Kimlerin kalbini aşkı dağılıyor? Bir sen uzaklarda kimler ağlıyor? Kimlerin kalbini aşkı dağılıyor? Acep kederli mi, yas mı bağlıyor? Yoksa eskisinden bahtiyar mı ki? Acep kederli mi, yas mı bağlıyor? Yoksa eskisinden bahtiyar mı ki? Sen nazla gezerken güzelim, güller içinde. Sen nazla gezerken güzelim, güller içinde. Ben şiir okurum hüsnüne bülbüller içinde. Ben şiir okurum hüsnüne bülbüller içinde. Yaslan şu yetim kollara bir kerecik olsun. Yaslan şu yetim kollara bir kerecik olsun. Ben can vereyim şevk ile kaküller içinde. Ben can vereyim şevk ile kaküller içinde.
Arşivden Sololar programında Ayhan Sökmen'den şarkılar dinlediniz.